Önce Amerika'nın dikkatini çekti, ardından bütün dünya sinema sektörünün dikkatini çekti ki bir Kazıklı Voyvoda ya da Kont Drakul adı verilen, Drakula adı verilen bir adam var.
Evet.
İnsan kanı içer.
İnsan kanı içiyor.
İnsan kanı içer. Bu tabii Hollywood'un üzerine yüklemesi.
Ha, bu gerçekte yok değil mi böyle bir şey?
Yok tabii, yani Vlad Dracul öyle bir şey yapmıyor.
Ha.
Ya ben Hollywood'daki Dracula'dan bahsediyorum.
Tamam.
Bu aynı zamanda vampir. Dolunay çıktığında dişleri büyüyor, sarayından çıkıyor vesaire. Bir sinema kültü oluştu Drakula olgusuyla beraber.
Efsaneleştirdiler.
Tabii. Ama bu efsaneleşmiş Drakula gerçekte yaşayan Vlad Dracul'un önüne geçti. Artık insanlar Drakula deyince sinemada önümüze sunulan o figürler akla geliyor çoğunlukla. Drakul kim?
Tarihçe programıyla karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bir tarihte bir geriye gideceğiz ama aslında bu geriye gittiğimiz tarihte biz bugünlerde izliyoruz.
Evet.
Ne diyorum? Tarihi bir dizideki bir karakteri konuşacağız.
Ama bu uydurma bir karakter değil.
Değil.
Tarihe, zamana, gerçeğe böyle muh gibi imzasını atmış bir adam.
Mıh gibi. Hatta kazık gibi.
Evet, kazık gibi. <laughs>
<laughs> Şimdi Aralık 1476.
Evet.
Şimdi de işte Aralık ayı içerisindeyiz. Bu Aralık ayı içerisinde konuştuğumuz bir karakterden bahsediyoruz.
Evet.
Kazıklı Voyvoda lakaplı Vlad Drakul suikaste uğramış. Yine de kurtulmuş suikastten.
Evet.
Ocak 1477'de ölmüş.
Evet.
Soru 1. Kazıklı Voyvoda kimdir? Soru 2. Şu anda Fetihler Sultanı Mehmet dizisinde Fatih'in kankası olarak görüyoruz.
Tuhaf değil mi?
Tuhaf. Ama lakabı Kazıklı Voyvoda, gaddar bir adam falan.
Aynı. Evet.
Ya bu adam sonradan mı değişti? Bir şey mi yaşamış? Ne olmuş da kazıklı hale gelmiş?
Evet.
Dizinin takipçileri için birazcık spoiler oluşturacağız ama biraz anlatalım.
Eyvallah. Şimdi Kazıklı Voyvoda ya da Hollywood'daki adıyla Drakula, tabii hem de çok ciddi anlamda 19.
Hollywood'da da işlenmiş midir bu karakter?
yüzyılın sonlarında sinema dediğimiz şey ortaya çıkmaya başladıktan sonra bu Charlie Chaplin dönemi var ya, o dönemin sonunda sinema ufak ufak 5 dakikalık replikler değil, shorts videolar değil, böyle bildiğin 1930-40 model televizyon sinema filmleri çekilmeye başlandığında önce Amerika'nın dikkatini çekti, ardından bütün dünya sinema sektörünün dikkatini çekti ki bir Kazıklı Voyvoda ya da Kont Drakul adı verilen Drakula
Evet.
Evet.
Adı verilen bir adam var. İnsan kanı içer.
İnsan kanı içiyor.
İnsan kanı içer. Bu tabii Hollywood'un üzerine yüklemesi.
Ha, bu gerçekte yok değil mi böyle bir şey?
Yok tabii yani Vlad Dracul öyle bir şey yapmıyor.
Ha.
Ya ben Hollywood'daki Dracula'dan bahsediyorum.
Tamam.
Bu aynı zamanda vampir. Dolunay çıktığında dişleri büyüyor, sarayından çıkıyor vesaire. Bir sinema kültü oluştu Dracula olgusuyla beraber.
Efsaneleştirdiler.
Tabii. Ama bu efsaneleşmiş Dracula gerçekte yaşayan Vlad Dracula'nın önüne geçti.
Hmm.
Artık insanlar Dracula deyince sinemada önümüze sunulan o figürler akla geliyor çoğunlukla. Dracul kim? 1431 tarihinde dünyaya geldi. Dünyaya geldiği yer Romanya. Yani Eflak ve Boğdan Voyvodalığı. Podolya Ukrayna demektir. Eflak Boğdan Romanya demektir. Lehistan Polonya demektir vesaire. Eflak ve Boğdan Voyvodası 2. Vlad Dracul 2. Murat'la bir anlaşma imzalar. Fatih'in babası Murat'la bir anlaşma imzalar. Bu savaşmazlık anlaşmasıdır.
Fatih'in babasıyla Voyvoda'nın babası anlaşıyorlar.
Babası anlaşma imzalarlar.
Ha.
Birbirlerine vurmayacaklar. Eflak Boğdan Voyvodalığı, yani bugünkü Romanya, yani bugünkü Transilvanya coğrafyası Osmanlı'ya vergi verecek, haraç verecek ve vassal bir durumda. Vassal demek şu demek: ben senin eski şehrini almıyorum. Eğer ben eski şehri alırsam, oraya vali atarsam orası benim toprağım olur. Doğru mu?
Doğru.
Artık benimdir orası. Ama ben seni almıyorum. Ben sana vali atamıyorum. Atıyorum ama senden bir vali atıyorum. Yahya Paşa'yı atamıyorum oraya mesela. Senden bir adama atıyorum. Sen de bana bunun karşılığında iç işlerinde serbest, dış işlerinde bana bağlı bir otonom yapıyla hayatını sürdürürken bir, bana vergi vereceksin. İki, benim aleyhimde oluşan askeri birliklere asker vermeyeceksin. Üç, ben herhangi bir savaşta senden asker istersem bana bunu vereceksin.
Hmm.
Diyeceğim ki sana Emre, bana 10.000 asker vereceksin.
Evet, buyur.
Sen 10.000 asker göndermek zorundasın bana.
Böyle bir anlaşma.
Evet, bu vassallık anlaşmasıdır. Birbirimize vurmayacağız. Dost bir biçimde sen benim üstünlüğümü kabul ettin. Ben senin büyüğünüm, öyle kabul ettik, gidiyoruz. Dedi ki 2. Murat, savaşmazlığına bir garanti istiyorum. Ne bileyim senin Sırplarla, Macarlarla anlaşıp bana karşı vurmayacağına. Zira Macaristan'da Romanya çok yakın, Sırbistan'a çok yakın, hemen altında bulunuyor Macaristan ve o topraklarda da hak sahibi olduğunu söylüyor. Ne bileyim Macarlarla birleşmeyeceğini. Şöyle, senin oğlunun yaşı kaç? Adı ne? Efe'yi bana vereceksin.
Neden?
Bu örneği bugüne uyarlayalım. Benim aleyhimde dedikodu yapmayacağına, benim aleyhimde konuşanlarla işbirliği yapmayacağına, benim düşmanlarımla birleşmeyeceğine söz verdin mi?
Verdim.
Ama ben bu sözü yeterli bulmuyorum Emre. Evladını rehin olarak alıyorum. En ufak bir dedikodumda adını duyarsam oğlunu yakarım.
Oğlunu yakarım.
Oğlunu aldım. Efe'yi aldım. Senin canın ciğerin değil mi Efe? Her şeyi yaptırabilir miyim Efe'yle ben sana?
Tabii.
Onu rehin alırsam.
Evet.
Bana da yaptırabilirsin oğlumu alırsan.
Evet.
Efe'yi koydum buraya. Artık boynun eğri mi bana karşı? Böyle bir yapı var, askeri bir gelenek var. Sırf Osmanlı yapmıyor bunu. Bütün milletler yapıyor birbirine karşı. İkinci Murat da üstünlüğün vermiş olduğu üstünlükle ondan oğul alıyor ama kendi oğul vermiyor.
Hmm.
Benim sözüme güven, sözüm senettir, sana vurmayacağım. Ama senin sözün senet değildir. Çünkü sen küçüksün. Ver bakayım oğlunu. İkinci Vlad Dracul, oğlu Vlad olan ve bundan sonra Voyvodalığında üçüncü Vlad Dracul olarak geçecek olan Vlad'ını, oğlunu Edirne Sarayı'na gönderiyor.
Kaç yaşında Vlad?
4-5 yaşlarındadır.
Hmm. O zaman dizide Fatih Sultan Mehmet Han'ın kardeşim diye hitap etmesi normal.
Çok normal. Çünkü Fatih 1432 doğumlu, Vlad Dracul 31 doğumlu.
Yok hayır, kardeş gibi yaşamış olmaları çok doğal yani.
Tabii Edirne Sarayı'na gelir. Edirne Sarayı'nda Murat bu çocuğa köle gibi davranmaz. Bebektir ya. Benim çocuğum 12 yaşında ama düşün 5 yaşında. Ya onu sana verdim. Yani onu sevmeyecek misin? Emanet verdim sana. Bir hafta sende kalacak. Yenge hanım kendi çocuğuyla alakadar olurken benim 5 yaşındaki çocuğuma bakmayacak mı?
Bakar.
Ya melek ya bakar tabii ki yani. Drakul'da melek olarak geldi. Melek olarak geldi saraya. 5 yaşında. Enderun Mektebi'nde ama dini değiştirilmedi. Çünkü o devşirme değil. O emanet bir valinin, bir voyvodanın, valinin daha üstü bir voyvodanın çocuğudur o. Dolayısıyla emanet geldi. Müslüman yapılmadı Drakul. Ona Türkçe öğretildi.
Peki, özür dilerim.
Estağfurullah.
Dini değiştirilmedi ama dini vecibelerini yerine getirmesi, dinini yaşaması, anlatılması gibi hususlarla ilgili herhangi bir şey yapıldı mı? Yani bu konuda voyvodalık müdahale etti mi?
İkinci Murat'ın Vlad Drakula, yani kendi elindeki Drakula'ya kiliseye gitme izni verdiğini, İncil okumasına izin verildiğini, hatta onun için saraya bir İncil alındığını, İncil yok sarayda, niye olsun ki?
Hmm.
İncil alındığını ve dini eğitimden geçirildiğini biliyoruz.
Hmm.
Çünkü o senin devşireceğin ve aslını unutturacağın bir çocuk değil. O emanet, yarın gidecek o. Ona Türkçe öğretilmiş, ona Türk tarihi, Türk kültürü öğretilmiş, ona Türk gibi yaşama öğretilmiş, Türk musikisi öğretilmiş. Sultan Mehmet Şehzadeyken hangi eğitimleri aldıysa yavru Drakul da o eğitimleri almış. Aynı sofrada yemek yemişler. Aynı hocalardan ders almışlar. Örneğin Vatikan kütüphanelerinde memurken Latince ve İtalyanca öğretmesi için Şehzade Mehmet'e İtalya'dan özel teklifle, özel davetle ve özel ücretle Edirne'ye gelen Ankonalı Kyriako yalnızca Mehmet'e öğretmiyor İtalyanca ve Latince. Drakula'ya da öğretiyor. İki tane yavru var eğitimden geçirilen. Birinin adı Mehmet, birininki Vlad. Bunlar kardeş gibiler. Aynı odada yatıyorlar, aynı yemeği yiyorlar, aynı oyunu oynuyorlar, aynı eğitimden geçiyorlar, aynı hayatı yaşıyorlar vesaire. Bu yüzden birbirlerine kardeşim diyorlar bunlar. Beraber büyümüşler. Ardından Vlad Drakul, babası Vlad Drakul'un, yani ikinci Vlad baba, üçüncü Vlad oğul. Üçüncü Vlad, ikinci Vlad'ın ölümünden sonra Romanya'ya gitmek ister. Der ki ben artık yapayım babamın yerine.
Yaş kaç abi?
20'ler, 25'ler, 20'ler değil fetihten sonra 25'ler diyelim.
Fetih'ten birkaç yıl sonra mı?
Birkaç yıl sonra ben gideyim der.
O zaman dizinin bu bölümlerinde görecek miyiz gidişini?
Tabii, evet.
Görmemiz lazım artık.
Evet, izin vermez Sultan Mehmet. Sen benim yanımda lazımsın der. Sen benim kardeşimsin. Ben sana akıl danışıyorum der. Senin yerine oraya seni temsil eden bir aday, bir voyvoda gönderelim der. Drakula kaçar. Yakalanır. Bugün pek kimse bilmez. Bugün Tokatlılar da bilmez belki ama Tokat Kalesi'nde 2 sene hapis yatar.
Ne diyorsun ya?
Tokat'ta yatar Drakul. Google'a hemen Tokat Drakula yazın, bak ne çıkıyor. Hatta bir tane daha Tokat'la alakalı bir Tokat var ya, bir şey söyleyeyim mi? Buradan Tokatlılara selam olsun. Tokat, Türkiye'deki tarihi kültür güzelliği anlamında ilk 10 şehre, ilk 5'ten girer.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Vlad tokat kebabı yemiş olabilir mi acaba?
<laughs> Olabilir. Hakikaten olabilir. Sezar'ın bir lafı var ya, veni vidi vici. Geldim gördüm yendim.
Evet.
O söz Tokat'ta söylenmiştir.
Ne diyorsun ya?
Sezar Tokat'a gelmiştir. Tokat'ı almıştır. Veni, vidi, vici. Geldim, gördüm, yendim demiştir.
Bence gördüğü de kebap olabilir.
O da Tokat kebabı olabilir. Bilmiyoruz artık.
<laughs> Neyi gördü ya?
<laughs> Drakula'nın ve Sezar'ın Tokat'la alakalı hikayeleri bulmak ki Tokat ya. Tokat'ta 2 sene hapis yattıktan sonra oradan kaçar. Kaçmayı başarır ve Romanya'ya gider. Romanya'ya gittikten
Fatih'in Vlad'ı yollamak istememesi gerçekten onu kardeş gibi görmesi mi? Yoksa Vlad'ın yeteneklerinin ve içgüdülerinin, dünyasının farkında olması ve oraya gittiğinde aslında onun kendisine bir düşman olarak dönüşeceğin öngörüsü mü?
Ruslarla anlaşacağını, Osmanlı'ya isyan edeceğinin çok farkında.
Çok enteresan.
Evet, Fatih bunu okumuş ve izin vermiyor. Kardeşliğimiz daim olsun, Sen gitme diyor. Drakula kaçmayı başarıyor ve Romanya'ya gidiyor. İlk yaptığı şey Ruslarla anlaşıp, yani Rusya o aralar Rusya yok ama Rusyalar var. O topraklardaki insanlarla ve Macarlarla anlaşıp Osmanlı'ya vergi vermeyi reddetti ve Osmanlı'ya bağlı olan köyleri de Transilvanya'nın güneyinde bulunan, Bulgaristan'ın da kuzeyinde bulunan köyleri yaktı yıktı. Bu bir savaş ilanı mıdır?
İlanıdır ama hani bu öfkenin şu kısmı birazcık bizim zihnimizde oturmuyor. Bu adamın psikolojisi Tokat'ta bozulmuş olabilir mi diye aklıma geliyor.
2 yıllık hapis cezası olabilir.
Yani adamı Tokat bozmuş olabilir.
<laughs> Tokatlılar duymasın bunu. <laughs>
Duysunlar. Ya şimdi Tokatlılar belki bunu bozdukları için mutlu da olabilirler belki ama bilmiyorum. Tokat neden bozmuş diyorum. Çünkü yahu Edirne Sarayı'nda büyüyen, Sultan Mehmet'le birlikte büyüyen, kardeşim dedikleri aynı tedrisattan geçmiş, buranın müziğini, buranın kültürünü, buranın havasından suyundan almış, buranın insanına kardeş gibi, buranın insanına dost bir şekilde 20'li yaşlarına kadar büyümüş bir insanın gidip Müslüman kanı dökmesi ilk fırsatta, bu normal bir psikolojiyle eşdeğer değil.
Evet. Evet. Aynen öyle. Ertelenmiş bir kinin göstergesidir bu.
Evet ama bu kini insan bir şeyler yaşamalı.
Bir şey olmalı hafızasında.
Ancak Tokat'ta yaşamış olabilirsin o hapishanede o kini, değil mi?
Olabilir. Çok mümkündür.
Yani Edirne'de yaşamış olamazsın sen.
Orada şehzadeler gibi eğitiliyor.
El üstünde tutuluyorsun. El üstünde tutuluyorsun.
Evet.
Sana kardeşim diyor falan. Bir tek Tokat abi.
Evet. Ardından Fatih Sultan Mehmet bir elçi gönderir. Yahya Paşa'yı gönderir. Der ki yapma. Sana kardeşim dedik. Aynı yemeği yedik. Yapma. Rahat dur. Ölümün elinden olmasın. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet'in elçisine Drakula öldürerek Fatih'e mesaj gönderir. Öldürür ve ölüsünü gönderir.
Sen ne diyorsun ya?
Tabii büyük isyan. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Han'ın artık en büyük hedefi Drakula'yı ortadan kaldırmak.
Çıldırmış olmalı.
Evet. 1476 tarihinde bir suikaste uğrar ve suikastten canlı çıkar. Aralık 1476.
Kim tarafından?
Muhtemel Osman çünkü başka düşmanı yok.
Ajanları.
Macarlarla, Sırplarla, Polonyalılarla, Lehlerle anlaşır. Osmanlı'ya karşı büyük bir ordu hazırlar. Fatih bu tehdidi, blöfü görür ve saldırır. 1477 Ocağı'nda bir savaşın sonunda ölü olarak ele geçirilir. Kellesi kesilir, bir bal dolu sandığa konulur. Bu bir Osmanlı adetidir. Merzifonlu'nun mesela kellesi bala sokulmuş. Bal çürümeyi engelliyormuş.
Ha.
Bala sokuyorlar, üzerini kapatıp balla götürüyorlar İstanbul'a. Kapak açılır.
Felsefik bir tarafı yok yani. Bu kimyayla ilgili bir şey.
Yok tabii, hayır. Tabii yani çürümesin diye. Çünkü nereden nereye aylarca süren bir yol, kafatasını alıyorsun.
Hani seni ballara oturttuk gibi bir şey yok yani.
Yok.
Zaten kellen gitmiş.
Saçından tutup çekerler, yüzünü temizlerler. Fatih görür ki bu kardeşim dediği Vlad Drakul'dur, Kazıklı Voyvoda'dır ya da Hollywood sektörünün Drakula'sıdır ve ölümüyle birlikte Romanya tekrar Osmanlı Devleti'ne biat eder ve bağlılık bildirir. Drakula aykırı bir tiptir. Kendi milletine göre kahraman bir tiptir. Esareti asla kabul etmez. Kardeşim dediği Fatih'e kendi milletinin özgürlüğü için, al sana farklı okuma, kendi milletinin özgürlüğü için kendi rahatını bırakmış, milletinin esaretini bitirmek için saldırmıştır. Ve sonunda da kahraman gibi savaşta ölmüştür.
Doğru, oradan da okunabilir.
Romanyalı okuma bu böyle olur işte.
Hayır ama şimdi Fatih'e bir milliyetçilik duygusu veriliyor ya.
Evet.
Aynı eğitimden geçen kişi aynı milliyetçilik duygusunu almıyor mu?
Tabii ki alıyor.
Vatanına milletine bağlılık değil mi?
Aynen öyle.
Bu adamın vatanı milleti burası mı? Değil.
Değil Romanya.
Bu adam da aynı eğitim alıyor.
Ay, o da orayı seviyor.
O da orayı seviyor.
Derler ki bu biraz abartılı olabilir. Ama elçiler onun sarayına doğru, ki ben gittim o saraya, böyle bir kuş yuvası gibi dağın üstünde incecik bir şey. Derler ki sarayına doğru giden yolda civardaki köylerden topladığı insanların oluşturduğu abartılı rakamı da olabilir. Abartılı da olabilir diye söyleyerek bunu anlatıyorum. 20 bin kaza getirtilmiş, 20 bin kaza oturtulmuş insan ölüsünden bir koridor yapmıştır. Elçiler oradan geçerek saraya gidiyorlarmış. Kaza kuyruk sokumundan, bu omurilik var ya arka tarafta, onun içinden şu ensede bir çıkıntı var. Oradan sokarsan hem vücut bütünlüğünü bozmuyormuşsun hem de belli bir süre yaşıyormuş insan.
Sen ne diyorsun ya?
Evet, öyle bir şey okumuştum. Bekir Ağa bölüğünde neler gördüm diye Osmanlı'dan kalma bir işkence kitabında yazıyordu bu. Belli bir süre yaşamaya, hayatta kalıyormuş. Buradan sokulduğunda kuyruk sokumundan buraya kadar Kazıklı Voyvoda 20 bin insanı, demek ki onar bin insandan koridor yapmış.
Ben yine o kazıklı voyvoda haline dönüştüren psikolojiyi şey yapamadım.
Ben de, evet.
Yani Tokat'ta yaşanılan bir şey dedik ama orada da yaşanılan bir şey. Ya da ben o gittiğinde Türkler bize şöyle yaptı mı diye mi anlattılar? Mesela bu da mümkün olabilir mi?
Her şey mümkündür.
Her şey mümkün olabilir.
Eyvallah.
Hayal ediyorum, bilmiyorum.
Eyvallah.
Eyvallah, teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ediyorum kardeşim, sağ olasın.